No, E, O, S, B, T, S, T, N, D, N, D, N, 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 T, S, T, K, T, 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 N, D, T, S, B, T, S, T, N, D, N, D, N, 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 S, B, T, S, T, N, D, N, D, N, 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 T, S, T, T, T,
Arkadaşlar Özgür'ün sese bakın bakın. Aga sen ne yapıyorsun? Özgür ağlasana bir.
<laughs>
<laughs> Osuruyor adamı. Kızıkçılar olsun öderim beni. Oğlan pek güzel ama Resul memeli mendili eline.
Kanka.
Mendili verdim geline. Kara kına yollar şar benim memleketime. Kızılcıklar olsun bana bana telepotley.
Tövbe estağfurullah.
Ulan pek güzel ama ne sürmemeli mendili eline.
Aa,
Mendili verdim geline. Kara kına yollar şar benim memleketime.
arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan annem babam bize öğretmedi mi? Yolda telefonla konuşmayacak diye. Hadi gel burada bir şey yok. Lan ne yapıyorsun? Ben çıkıyorum Akif.
Oğlum küçücük yer ya. Baksana Allah arkadaşlar, Allah'a bakın.
Allah kahretsin. Bir şey diyeceğim ama ne?
Sensin lan göt.
Yeni arabam nasıl lan it?
Sen süzme beyinsiz misin?
Oğlum çok iyi gidiyorum.
Tamam kanka çıkabilirsin.
Ne haber Mamut? Ne haber Mamut? Bu ne lan? Cimden bapon balığı aldım. Timsah lan bu. Yo balık. Timsah lan işte. Yo. Aa, bekle. Neydi lan? Ha. Cimden bapon balığı aldım.
Bu arada ben kayıt mayıt çekmiyorum.
Sen %100 kayıt çekmiyorsun dediysen %100 çekiyorsundur.
Şaka. Nasıl çekiyor bu? Abi yalancıya bak ya. Ben öyle bir şey mi yapıyorsun ya? Ben imanlı bir çocuğum.
Oo, çok güzel bir dönüş yaptım.
Super. Ni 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 ni.
Ya abi bir çıkartsın ya.
Bari badam dam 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 bari badam dam dam dam. Bekle lan, döneceğim. Döneceğim. Lan tekneden iniyor. Sistem yönü. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bedem derken hiç umudum kakalışkan. Bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep. Oo hocam az önce. Vang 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 simi yami ba va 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 va.
Ne oluyor lan?
Ya Akif Emre, senin hiç çenen susmayacak mı evladım bak. En sonunda ceza yiyeceksin ha.
<laughs>
Cır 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 cır. Hiç çenen susmuyor ya.
Ama hocam kayıttayım ya. Ya ben bunu paylaşacaktım ya.
Akif atla kanka.
Neyse paylaşacağım.
Arabaya geldim. Yine araba aldım kendime. Hem de 3 kişilik.
Mercedes mi?
Yok, Doblo.
Yani Doblosu. <laughs>
Hem de mavi Doblo.
Oğlum gelir misin?
<laughs> Mavi Doblo nasıl?
Benimki de Clio. <laughs>
Atla. Atla güzelim.
Mesnevi'den ders aldım. Abi sen arabayı sür, biz şarkı söyleyeceğiz. Mesnevi'den ders aldım. Oldum Mevlana gibi usuna. Oldum Mevlana gibi. Hadi şıp biri şıp biri şıp. Hadi yürü.
Andan bara.
Allah buzlar kırıldı birader.
Atata. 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 Andan bara. Kaçın bu araba kimin? Şu arabayı sürebilir misiniz?
Mersevi.
Aa,
Doblo ses sistemi açıldı. Mersevi'den ders aldı. Aldım Mevlana gibi. Susuz lala.
Dedim Mevlana gibi sözüm. Neyse hadi görüşürüz Özgür.
Oğlum bak.
Ben kapatıyorum.
Şuradan bir evladım.
Hayır.
Görüşürüz.
Hayır.
Görüşürüz Özgür.